Evet canlarım, bir önceki videoda söylemiştim size. Burada başka bir kafa gidecektim diye ama son anda fikrimi değiştirdim. Gitmeyeceğim oraya. Dedim Erdoğan'a sen beni çarşıya getir. Niye? Dedim evde yemek yok. Ama hava niye karardı?
Yağmur yağıyor ya, çiseliyor ya.
Hava karardı, sanki akşam oldu. Alalım dedim, yemeğim yok canlarım. Oraya başka zamanda giderim. Orada da baktıydım biliyorsunuz videomda. Kase bir şeylere ihtiyacım var. Onları dedim bakayım, orada bir yer açıldıydı. Gene çektiydim orayı kalsa bir kere. Oraya bakayım dedim. Böyle ev eşyası satan bir yer. Ne değil oraya? Züccaciyeci mi değiller? Ha öyle bir şey. Türkiye'de de. Bir de hamsi alayım. Marulumuz var mıydı? Vardı galiba. Ha?
Küçük marullardan iki parça.
İki tane vardı. Yeter, marulumuz da var. Yaparım da bir çorba. Burayı da bir dolanayım bakayım ne var ne yok orada. Ondan sonra sizlerle beraber gelelim canlarım. Havaya bakın Allah aşkına. Akşam oldu, gidin yatın aşağı.
Yatalım ya Hatun.
Sen zaten dünden razısın. Git yat. Yağmurlu, ıslak, südüklü. Uy. Vallahi. Ha buradan gitmeyecektin mi? Ondan sonra Allah nasip ederse alalım. Gidelim evimize değerli takipçilerim. En azından yemeğim olmuş olsun da. Bugün bir işte yapmadım. Sabahla mutfağı topladım. Çöpünü aldım. Tezgahları, fırınları güzel sildim. Burayı güzel vardım ama. Çıkarken çöpümü de aldım. Çıktım, oturma odasından uyana duruyor. Erdoğan Bey ya burada ha. Erdoğan Bey çalışmadığına göre yardım eder bana inşallah. Erdoğan abi bina nereye ait?
Şu bina kiralanmıştır.
Hı. Öyle mi?
Aha. Önceden burası komple bir firmaydı.
Şimdi gitti.
Battı.
Battı balık yan gider.
Şey
Bak ha böyle durma ya. Bu çemer ha böyle duruyor. Bunu da bu yüzden sevmiyorum. Bak. Görüyor musun ne biçim duruyor?
Şurası ayrı firmanın, burası ayrı.
Kalın diye bağlarım bunu. Mali güzel aslında ama ha böyle durma bak. Ha böyle. Altında boyna da var.
Bu ne ya?
Ha bu Erdoğan'da var ya, nazarı var.
Gel.
Hı?
Okuyun beni. Okuyun.
Uçarsın sonra.
Biliyorsun ne şeyimdir.
Haydi gidelim canlarım orada. Zaten geldik ha çarşıya. Bakın göster. City Center orada. Hadi bakalım. Evet değerli takipçilerim, buraya geldim. Kase falan bakacağım. Burayı gene çekmiştim size. Çarşıda Ayfle'nin yanında. Gene soranlar varsa bana yazabilirler. Ben tarif ederim size burayı. Şöyle gelelim bakalım neler var neler yok. Sıralan gidelim. Gözlerim kamaştı burada. Kız ne kadar güzel bir şeyler. Kız abi demluğa bak. Allah'ım. 15 euroymuş. Erdoğan.
Buyurun.
Sen niye bana hiç yardımcı olmuyorsun?
Nasıl?
Yani sen de çekebilirsin yerleri. <laughs> Ha bu tava da güzel ama tipi değişik. 15 euroymuş. Ha. Erdoğan tavada bakabiliriz ha buradan.
Tamam.
Bak kaşıklar, çatallar, bıçaklar. Ben Elif'in ablasına bıçak almak için de geldim çoğu buraya ama şeyi yok. Hep Solingen. Şimdi çekerim sizi oraya. Hep sol, hepsi Solingen. Bak abi yastık yüzleri de güzel. İki tanesi 5.99. Nevresimler. Şöyle. Hamur yoğurma kapları. Bir adet Erdoğan. Ha burada. Ha burada saç da var bak. Oo, bu da en iyisi. Ablası.
Buyur abla.
Ha bu Roland'ın saçı ne kadar oğlum?
Abla onların fiyatı şu an 99 euro.
Öyle mi?
Hı hı.
Niye uygun oldu bu? İyi değil mi acaba?
Bunlar kaliteli abla, tek iki tane kaldı diyor. Normalde 139 euro fiyatı.
O zaman sen biraz daha aşağı gelirsin babundan. Öyle geliyor bu. Yaparsın bir indirim daha. He?
Normal zaten güzel fiyat abla ya.
Oğlum acaba yakar mı gözlemeleri, bazlamaları, yufkaları bir şey?
Yok, çok kaliteli oluyor abla.
Öyle mi?
Kaliteli abla.
Tamam abuna dönecek geri. Durun bakayım. Bir çekeyim de.
Şey 2-3 tane ablam Instagram'dan yazdı bana ki Filizciğim bu markaları al bu sitelerde, ama girdim oraya canlarım. Ne bileyim alamadık. Öyle geldi. Bunu da görmüşken bir bakayım. En azından bir sıkıntı çıkarsa belki geri getiririm bunu oğlum. He? <laughs> Getiririm de. <laughs> Abla diye beni çekme. <laughs> Ablan sen müşteri yolla, haberin yok ya. <laughs>
Evet abla.
Ablan kurban. Bakın değerli takipçilerim, o zaman da size söylemiştim. Burayı çok sordunuz. Bak benim kullandığım bıçaklarda siz yorumlarda sorduklarınızdan değil. Benim kullandığım bana arkadaşım onu getirdi. Değil. Bunların hepsi Solingen. Benim Victorinox benim baktığım. Buradakiler de bak bundan. Şöyle. Buradakilerin hepsi de Solingen.
Benim bacanak da Soligen'di. Ne yapacağız şimdi?
He, iki tanesi. Biri 2.99, iki tanesi 4.99. Yani 2.50 tanesi bıçakların. Şöyle. Bunların 6 tanesi 3.50. Ama kesmesinden haberim yok. Nasıl kesile diye benim bir bilgim yok. Yalan konuşamam. Şöyle. Şimdi abi kenardan yukarıda bir gidelim. Oo, oğlum sen Trabzonlu musun?
Gümüşhane'de abla.
Bak ha buraya çıktık hemşeri. Bak Trabzonsporlu bardaklar var. Sen ablasına insan abla mı yeter? Ya bak buraya bak Erdoğan, ben sana dedim. Burayı ben sevdim diye. Demek ki var bir şey yani. Bakın canlarım gene geldim buldum. Vallahi bilmiyordum ha. <laughs> Ana kız benim kalbim temiz vallahi bak.
Abla ne yapıyor?
Ha?
YouTube'da mı paylaşıyor?
50 binlik kanalı var.
Öyle mi? Öyle. Abla video paylaşıyor değil mi?
Sıkıntı olmasın.
Üzerinde şarkı
Meraklı olan da çok.
Bu da güzel.
Anlaşıldı mı ya? Bela geliyor değil mi?
Yok.
Anlıyorum.
Şuna bakacağım ama canlarım. Şunu sevdim. Üzeri abone olsun diye duyduğunuz bana ya.
Şarkı
O zaman diyelim şarkı sesleniyor ya.
Ona bakacağım. Ama tava da aldım buradan bir tane ama. Tavası güzel, hoşuma gitmedi. Çubukları çok uzun oraya bak. Ya başka da yok sanırım. Hadi bakalım. Evet canlarım, buradan çıktık. Aldıklarımı size evde göstereceğim. Balığımızı da aldık, hamsimizi. Şöyle 8.99 mu 9 euro mu ne kilosu ama çok güzeldi. Bunu çarşıdaki balıkçıdan aldım. Şöyle 1 kilo 200 gram mıydı? 1,5 kilo mu neydi? Yani bayağı varında.
Marulumuz da var, limonumuz da var. Bir sıcak çorba, demlerik çay. İyilik, sağlık olsun, güzellik olsun. Hayırlı yemek Allah nasip etsin. Öyle canlarım. Şimdi evimize geçelim. Daha inanın kahvaltı bile yapmadık. Değil mi Erdoğan Bey?
Aynen öyle abi.
Ya şimdi bizi Efe çaldırdı. Erdoğan'ın onun için morali bozuldu. Efe çaldırdı bizi. Hem okuluna baktık. Daha da telefonuna ulaşamıyoruz. Herhalde şarjı mı bitti ya da bir şey mi diyor çocuğu da zamanı doldu derse girdi diye. Hem spor yerine geldik. Kapıda kimse var mı diye. Hem okulunun bahçesine gittik. Kimse yok.
Spor salonunda birileri vardı. Büyük ihtimal girdi derse de.
Hayırlısı.
Çıkamıyor.
Hayırlısı olsun bakalım. Hadi eve gidelim. Evde de görüşmek üzere canlarım. Evet değerli takipçilerim. Sonunda aradığımızı bulduk. İnşallah güzeldir. Vallahi uşağa dedim oğlum dedim. Tüterse gene aynı ebir aldığım gibi onu başka yerden aldı dedim. Dedi abla bunun markası çok güzel. Kendi çok güzel. Annem de bunu kullanıyor dedi. Ben de aldım. Erdoğan şimdi açsın, hiç açmadım onu. Orada kutudan da çıkarmadık. Bir açsın bakalım. Sizler bunlarda var mı sizde? Neler pişiriyorsunuz bunlarda? Bana yazın canlarım. Ben bunu bugün açıp da denemesem çatlayacağım. Elektrikli saç. Roland. Markası da Roland. Ha böyle granit işte. Granit alın dedi Uzba. Ben de granit aldım. Heves ediyorum bunlara bu ya. Ne bileyim ben. Aha. Getirin bakayım hamurları. <laughs> Çevirsen az altını şart. Aha işte canlarım abla bir şey. Ağır ama saçı kalın mıydı bu? Ya kız kalın ha has. Ama tüterse gideceğim bunu. Zaten 2 sene de garantisi var. Dedim oğlum duman tüttü mü benden bir şey yok. Tamam Erdoğan onu takmana gerek yok, açma. Böyle işte. Bakalım yapacak mı? Şöyle de açılıyor kapanıyor. Ah, ayarı da var. 50'den 265'e kadar da ayarı var. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Yazın bana canlarım, bunda neler pişiriyorsunuz? Yazın bana. Daha güzelleri daha iyileri sizlerin olsun inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Selamun aleyküm Filiz ablacığımın güzel yürekli takipçileri. Trabzon Beşirli'deki festivalden herkese selam olsun. Filiz ablamın video çektiğimden haberi yok, ona sürpriz yapacağım.
Patron da bakmıyor.
Ben de yeni geldim, sizinle birlikte gezeceğim.
Hadi kolay gelsin.
Ya abla ben gidiyorum, buralar sana emanet ha.